D Q üç yüz seksen bir şanzımanlara sahip Volkswagen Tiguan'larda şanzıman yağını nasıl değiştiriyoruz? Süreç şöyle ilerliyor. Bu araçlarda standart dışı olarak bir şanzıman yağ filtresi var. Bunu söküyoruz. Eskisi zaten şu an burada. Bunu söküyoruz. Şanzıman yağ değişimini alttan tapadan açıp kapatıp doldurmuyoruz da bir tür aparat yardımıyla yapıyoruz. Arabanın yağ filtresinin bulunduğu bölüme bu aparat bağlanıyor. Bir yerden yağ basılıyorken bir yerden yağ çekiliyor. İçinde zaten iki farklı giriş ve çıkış bölümü var. Nasıl süreç ilerliyor anlayabilmek için söylüyorum. Buradan kan girdiğini düşünün. Buradan şanzıman yağı girerken buradan çıkıyor. Bypass yapılmış oluyor. Bu şekilde şanzıman yağını değişimi yapılmış oluyor. Biz eski filtreyi söküyoruz. Yenisinin montajı yapılmadan araca bağlantı yaparak bunu değiştiriyoruz. Fakat şöyle ince bir detay var. Şanzıman yağı değişimini içini yıkayarak yapmak için içine bir tür kimyasal koyuluyor. Bu aracı zarar vermiyor ya da bir risk oluşturmuyor. Bu kimyasalı aracın eski yağın içerisine dolduruyoruz. Araç bunda çalıştırılıyor, içi temizleniyor. Sonrasında makine bağlanıyor ve makineyle şanzıman yağının değişimini sağlıyoruz. Hadi başlayalım, nasıl yapacağız onu? Çalıştıralım. O arada ben göstermiş olayım. Tam bulunduğu bölümde arabanın şanzıman yağ filtresi var. Filtrenin bulunduğu bölüme oradan iki tane şu anda boru bağlantısı gözüküyor. İki tane boru bağlantısını aparatın bulunduğu yere şu an takmış bulunmaktayız. Peki burada şöyle devam edelim. Şu an araç çalıştırıldı. İçerisindeki şanzıman yağının değişimini on litre yağ yapacağız. Bağlantısını yapıyoruz. Bir yerden eski yağı çekerken bir yerden yeni yağ şu an basacak. Yeni yağ, eski yağ şu an gözüküyor. Biz bu işlemi niye araç çalışıyorken yapıyoruz? Çünkü araç çalışıyorken bu işlem daha sağlıklı. Bütün türbinlerin içerisini değiştiriyor. Tekrardan gösterelim. Az önceye nazaran şu an bir yerden çekip bir yerden veriyor. Ve burada bu işlemi için yeni basılan yağ şu an dokuz litre kaldı. İçinden çıkan eski yağın durumu ortada. Bu aracın şanzıman yağı neden çalışıyorken yapıyoruz? Çünkü devir daim daha kolay olsun diye. Şu ana kadar sekiz litre eski yağ içerisinden çektik. Kullanılmış yağ ve geriye iki buçuk litre daha ortalama yeni yağ dolduracağız ki bununla alakalı da süreçte bütün dokümanları, çıktısını, kullanımını burada görebiliyoruz. Siz de kendi aracınızda şanzıman yağı değişimi yaptırmak istiyorsanız bu araçlarda şanzıman yağını bu şekilde servisinizde değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.